Gençler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. UKAB ben, bugün sizlerle birlikte UKAB ESpor klanında klan savaşı gerçekleştireceğiz. Belediye binası on iki hesabımız UKAB dört ile birlikte e, inşallah güzel savaşlar gerçekleştiririz. E, otuz beş yirmi sekiz öndeyiz, artık savaşın sonlarına geliyoruz. E, aslına bakarsanız rakibe karşı eksik saldırı yapsak da gayet öndeyiz. Herhalde rakibin başka yapacak saldırı hakkı bulunmuyor. İnşallah bulunmadığı gibi de yapamazlar ama buralarda alabilecekleri iki yıldız falan, iki dört yıldız falan var yani, ama alsalar da çok fazla bir şey değişmeyecek hayatımızda gibime geliyor. Bari ben de e, bu zaferi perçinleyeyim. Önce dörde sonra üçe saldıracağım. E, köyler benim şeyime göre full gözüküyor ya da yüksek gözüküyor. Ben biraz daha düşük seviyede kalıyorum arkadaşlar. Şimdi kraliçem yok. E, klon büyüsü aldım. elli iki var olan durum bundan ibaret. Haydi bismillah diyelim. Güzel bir saldırı olsun. Güzel bir saldırı izletelim sizlere. Şimdi öncelikle şuraya bir tane bebe ejder. Buraya da bir tane bebe ejder. Şu yolları açalım. Akabinde şuraya barbar kralı göndereyim. O koruyucu çok can yakıyor. En azından onu alsın orada. Tamam. Şimdi şöyle bebek ejderleri açtık. Bebek ejderleri açtıktan sonra şuralardan biraz ilerleyeceğiz. Şimdi burada önemli olan içeri sokmak olacak arkadaşlar. Zeppelin'i işte orada, evet, koruyucunun özelliğini kullandık. Şu balona karşı gelme kardeş. Klonu kullandık. Klon gayet işe yaradı. Evet, şimdi artık kasırgaya gelse de problem değil. Şuradan yarasaları gönderiyorum. Yarasalar şimdi ya elektronun denk gelmesi kötü oldu orada. Elektroya bir dondurma çakalım. Bir dondurma da buraya. Orada bayağı bir e, darbe yedi yıldırımlar. beş tane yıldırım da az. Klon büyüsü aldığımız için aslında e, yıldırım şey yıldırım diyorum. Yarasa büyüsü az. E, klon aldığımız için aslında farklı bir şey yapılabilirdi. Öfke dondurma olarak gidilebilirdi. Bir dahaki saldırıda öyle deneyeceğim.
Artık ne çıkarsa bahtımıza şeklinde. Evet, yüzde altmış üç arkadaşlar. Bereket versin. İki yıldızı aldık. Çok da zorlamadan kendimizi. Şimdi şurada düzenleyelim. Şu yarasaları sileceğim. Evet, iki tane öfke, bir tane dondurma aldık. İsteğimizi tazeleyelim. Ordumuzu hazırlayalım. Hemen ikinci savaşta birlikteyiz gençler. İkinci saldırı için hazırız gençler. Şimdi saldırımızı gerçekleştireceğiz. Belediye binası on üçe karşı otuz yedi yirmi sekizlik bir üstünlüğümüz bulunuyor. Rakibin üçüncü köyüne saldıracağım. Aslında ya işte geliştirmediğim bir köy olduğu için rakibe göre ordu basma şansım olmuyor. Aslında tam elektroluk köy. Diyeceksiniz ki abi bu seviyede elektron yok mu? Maalesef yok. Her köyle ilgilenemediğimiz için bu köylerimiz biraz zayıf kaldı arkadaşlar. E, o yüzden de affola kusura bakılmaya diye e, bir izin alalım sizden. Şimdi bu köye saldırırken çoklu cehennem kuleleri bizim balonlara etki edebilir. İnşallah çok etkisini görmeden güzel bir şekilde savaşı kapatırız. Şuraya bir bebek ejder, buraya bir bebek ejder derken elimizde bir tane bebek ejder kaldı. Şimdi ordu yayılıyor. Evet, siz aça durun. Evet, o bebek ejder ölmeden açarsa çok iyi olacak. Şuraya normal ejderleri gönderdik. Balonları peşine saldık. Koruyucuyu gönderdik. Bir öfke patlattık. Zeppelin'i saldık. Hadi bakalım. Koruyucunun özelliğini kullandık. Klon büyüsünü çaktık. Bir dondurma. Çoklu cehennem kulesini alsaydı süper olurdu. Vur ona. Vurdu. Çok iyi. Şimdi <coughs> bebek ejderi saldık. Barbar Kralı da peşinden yollayalım. Orada bir çoklu şey tekli cehennem kulesi her şeyi yok ediyor. Vay arkadaş, adam nereye koymuş ya? Haşin Gattar abim, nereye koydun o rüzgarı öyle? İki yıldız aldık yani. Ondan yana sıkıntı yok da tabii biraz fazlasını alsaydık daha iyi olurdu. Çoklu cehennem kulelerinin olması tabii bizi biraz etkiledi ama çok da problem edecek bir şey yok. Savaşı kazandığımızın, perçinlediğimizin bir göstergesi olacak bunlar arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ee, çok da sıkıntı edecek bir durum olduğunu görmüyorum. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım.
Barbar Kral yüzde altmış altı altmış yedi ilerliyor. Gayet güzel bir şekilde altmış yedide kaldık. Evet, bereket versin. dört yıldız aldık iki savaştan. Ortalamamız iki yıldız. Gayet güzel bir şekilde savaşı kazanmayı perçinledik. Ee, son dakikalar gelirken rakibin buradan maçı döndüreceğini düşünmüyorum. Klanımızı onuncu seviyeye çıkartmak adına emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Gelecek herkesi bekleriz klanımıza. Ee, ama onuncu seviye olduktan sonra kimseyi almayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü onuncu seviyeden sonra artık klan belli bir düzeye oturmuş olacak. Ben de bu oturan düzeyi sadece elimdeki arkadaşlarla yürütmeyi planlıyorum. Gerekirse kendime yeni yeni hesaplar açarım. Onları geliştiririm. Bir şeyler yaparım kendi çapımda ama dışarıdan başka adam almayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, belediye binası on iki ile bir on iki bir on üçe saldıraraktan bir şeyler yapmaya çalıştık. Tabi buradaki en büyük eksikliğimiz hem okçu kraliçenin olmayışı, e, hem seviyelerin düşük olması, e, ordu kampının full olmaması, e, büyülerin işte seviyesinin düşük olması gibi gibi bir sürü etken söz konusu. O yüzden e, bu kadar e, seviyede bu kadar başarı benim için yeterli, ideal arkadaşlar. Umarım sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.